Günaydın hocam. Nasılsın, iyisiniz? Ya hocam ben Fatma Nur'un annesi. Ya hocam bir gün Zumba'dan yapıyorsunuz, bir gün ev, şey, E B'den yapıyorsunuz. E, yapamıyoruz, giriş yapamıyoruz hocam. Düzgün bir şekilde yapın hatta biz de bilek.
Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Benim bir de E B A açılmıyor. E B A'dan girip Zomzom'dan mı gireceğiz?
Yes.
Yes, this is a pencil. No, this is not a pencil.
A B? No.
This is a pencil. Is this a pencil?
Ne?
Yes, this is a pencil.
Aha, A B e pencil.
No, this is not a pencil.
A B E pencil.
This is a blackboard.
A B E neydi bu be?
Is this a blackboard?
Ee, denene, deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
Anda yaptığımız bir şeyi belirtmek için. Atıyorum I am going to play football. Futbol oynamaya gidiyorum diyor. Şu anda çıktım gidiyorum ben top oynamaya. Was were geçmişte yaşanmış fakat telefonları kaldırın. Son kez tekrar ediyorum. Masanın üstünden indir telefonu. İyi dinleyin. Bu arada bol bol su için. Bu aralar su içmemiz gerekiyor. Virüsten korunmak için.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Aa, yine o mal geldi.
Kanka o Erce'ymiş.
Ne?
Nur kim bu ya? Oğlum kimsin sen?
Hocam çişe gidebilir miyim?
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Öğretmenim Zomzom'a girdim. E B A'ya da girdim, girilmedi.
Böğün yok, düneyin vardı.